Herkese merhaba.
Merhaba.
Ve sonunda ağzı bantlı kelime anlatma challenge'ımızın ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Ben öncesinde bize yorum yaparak destek veren arkadaşlarımızın ismini not aldım buraya. Onları okumak istiyorum. Eksik olan varsa evet okuyabilirsin.
Ben okuyabilir miyim?
Sadece burada bir arkadaşımızın ismini bilemedik. O da N nokta N N yazmış. O yüzden onu öyle geçiyoruz.
Damla, Maria, Gökçe, Almila Bozdemir, Harmony, N nokta N nokta, Melis, Marzuhan, bu arada Marzuhan, Masal, Mur.
<laughs> N. Masal ve Yağmur. Hepinize e, yorumlarınızdaki e, önerileriniz ve desteğiniz için teşekkür ederiz. Biz şimdi videomuzu çekmeye başlayacağız. Kelimelerimizi hazırladık. beş tane ben hazırladım. beş tane de Arya hazırladı. Yarın da e, o makyaj videosu, onu hala çözemedim nasıl yapacağımı. Makyaj videosuyla alakalı çekimi yaparken de bunu kullanacağız.
Tam benim ağzıma en küçüğünü ver.
Şimdi beş tanesini anlatıyorsun. Saçlarına yapışmasın, bu çok zor çıkar. Tamam mı?
Dudağımdan.
Dudaklarını böyle, hmm, böyle yap. Birazcık hafif hafif kapatarak. Hmm. Çeneni bükmene gerek yok. Çeneni bükme. Sadece sen ben yapıştırayım. Lap diye yapıştır. Düzgün yapıştırayım. <laughs> Ama gene dişleri içeriye sokamıyoruz. Dişler dışarıda. Kapat iyice. Sıkıca.
Hmm.
Ama sen dudaklarını kapatmadın.
Hmm.
Azıcık acıyabilir. Aa canım kızlarım. Dudakları kapat bakalım. <laughs> Gülmesi geçsin de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne? Kız gülme. Yapamayız ki, yapışmıyor böyle. Oh şöyle. Çok konuştun çocuğum. Ağzını bantlarım şimdi. Evet, kelimelerine bak.
Hı hı.
Ve bizim kelime anlatmaca oyunumuz. Yani
Aa.
bu bant mı iyi değil? Bu bant için iyi dedilerdi bize.
Tamam dur bir gün belki.
Oynatmamalısın ve ağzını... Bak üstten de şöyle. Yerde şöyle. Öyle değil anneciğim. Hafif. Şöyle bak şöyle.
<laughs> Yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim.
Ya böyle.
Bismillah. <laughs> Ne yaptın?
Şu an üç dakikası kaldı.
Ama biz bunu gülmekten çekemiyoruz ki. O zaman önce ben mi tarif edeyim? Önce ben yapayım. Şimdi bak, bak, bak.
Hayır.
İzle ve gör annene bak. Hı. Dudaklarıma yapışmasın. Bak şimdi.
Hmm.
Doğru değil mi? Anne ne diyorsun? Başlıyorum dedi. Sabun. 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 Tamam. Nananas. Ne? <laughs> Anne ağzını oynatmıyorsun. <laughs> Tamam. Marshmallow. <laughs> Marshmallow işte ya. Top, kapı. <laughs> Hmm. Top, kapı. Sarayı unutmuşsun anneciğim. Top kapı sarayı o. <laughs> Alakasız. Top kapı işte kabullen. Hı. Hı. Ya ama sen sadece hı diyorsun. Ya ama sadece hı diyorsun. Hı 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 yapıyorsun. E ne işte top kapı kabullen. Öğleden sonra. <laughs> Kaç harfli var onu söyle. O ne be? <laughs> Yedi. Hı. Aslında sadece hı yapıyorsun anne. Patates. <laughs> Top kapı. <laughs> Ya ama sen yine aynı şeyi söylüyorsun. Muz. Anne sen sadece hı. Kanalı. Ne ne dur anlayacağım. Kanalı bilmem ne. <laughs> Makarna. <laughs> Patates. Ne?
Hı. Hı. Hı.
Ne patosu?
Hı. Hı. Hı.
Bitirdi.
Hı.
<laughs>
Hı. Hı. Hı.
Si.
Hı.
So.
Hı.
Si. <laughs>
Hı.
Cimri baba. <laughs>
Hı. Hı. Hı.
Cim cimri. <laughs>
Hı. Hı. Hı.
Patate.
Hı. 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 Hı.
P.
Hı.
P S.
Hı.
Pesete. Peçete.
Oh çok şükür. Bunun yalnız bu açıldı. Allah.
Anne Ruşen.
Rujum çıktı buraya. Yalnız inanılmaz zor bir şey biliyor musun? Anlatamıyorsun. Şimdi yenisini yapıştıracağım. Ama şeyden nefes alıyorum ya, o nemden açılıyor. Hı. Hı hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Mm, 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 mm. Oh no.
Hı hı hı.
Sen hepsini üç heceli yapmışsın.
Hı. Hı hı. Hı.
Mm, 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 <laughs>
Hı hı. Hı.
Patates işte.
Hı hı.
Gurma. <laughs>
Hı.
Domates. <laughs> Doğru değil mi domates?
Hı.
Anne domates doğru değil mi?
Ah yarabbi. Bu ne? Ne kadar çok ruj sürmüşüm. Çek çek bitmiyor. Ay inanılmaz zor. İnsanın buraları bu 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 oluyor. Çok konuşamıyorsun. Şimdi saçları geri alalım lütfen. Geliyor, geliyor.
Güldürme beni.
Tamam.
Yapıştırayım mı? Yapıştırayım mı? Yapışkan özelliği gidiyor ama. Saçına bir yapıştırıyormuşum. Ay.
<laughs> Bu da gülmekten yapamıyor yani. Başka bir problemimiz yok. Yüzme nasıl geçti bugün?
Ne?
Yüzme.
Güzel.
Hı. Çok soğuktu değil mi bugün orası? Ha, gülmemen için yapıyorum. Yanları ben Allah saçın takıldı dur. Pazartesi gelirim. <laughs> Evet.
Hmm.
Ne? <laughs> Nasıl şişiyor gördün mü? <laughs> Söyle bakayım. Aryasal T V. O bantı değiştirmeliyiz bence.
Oh. Oh.
Aa! Aa! Ağzı yamuldu çocuğun. Çek. Çekse. <laughs>
Kızlarım.
Kızım böyle. Çocuğun ağzı yamuldu. Ayrıca çok böyle şey yapıyorsun. Ağzını çok aça aça konuşuyorsun. O yüzden bant da mecburen diyor ki ben de ne yapayım, bunlar beni çıkarmaya çalışıyor galiba deyip çıkıyor. Ne yapsın? İkinci kelime. Evet. Çok özür diliyorum ama. Çok özür diliyorum ama. Biz bu videoyu çekemeyeceğiz. Çekemeyeceğiz. <laughs> Evet.
Uçamadı be.
Tamam. Evet, ikinci kelimeyi alayım.
Hı hı.
Hı hı. Ne? Ne dedi? Anlamadım.
Hı hı.
Gürültü. Hah.
Hı hı.
<laughs> Neydi be? <laughs> Bir daha de bakayım. Gürültü. Çektir, gerdir.
Ay çok komikti.
<laughs> Nasıl konuşuyorsun sen? Neredesin?
Hı hı.
Ha ha ha. Ne diyor ya? Saniye. Söyleme, hayır ben bileceğim. Sömestr. Ee, ı-ı. Gelmedi. Bir daha. Sömestr işte, başka ne? Sen de bunu kabul et. Demin bana diyordun Topkapı Topkapı diye. Sömestr işte. Twitter.
Çok yaklaştın.
Sen nasıl konuşabiliyorsun?
Oh kıllarım. Anne dur dur. Bir kendime geleyim dur.
<laughs> Yanakların kıpkırmızı oldu Arya.
Dur. <laughs> Anne Twitter'la çok yaklaştın ama değil.
Tamam. Ha, tamam.
Hmm.
Twitter. Bir daha söyle.
Hı hı.
Hı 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 diyor. Ne? Ne? <laughs> Yakın yaklaştın mı? Tweety. Aa, Tweety buradan bildim. Tamam, bunu da bildim. Ne? Anneanne. Hayalet. Hayalet. Baralet. O ne be? Baralet ne? Anneanne işte. Ne ya? Bir daha söyle. Anneanne demiyor mu? Ana, anneanne. Anneanne diyorum gene. T var sonunda. Anneannet. Nokta net. Omlet. O, o omlet olmaz. Evet, evet. Astronot. Orada astronot gördüm. Tuvalet. <laughs> Ne? Bir daha. Oralet. Oralet mi? Hmm. Bildim. Bunu da bildim. Hep bir düğünü bile. Bilemezsek ne olacak? Sonsuza kadar böyle tarif mi edeceğiz? Bir yerde bilemeyelim yani. Hep tarif mi edeceğiz? Evet, alayım yenisini. Bu sonuncu galiba. Değil mi? Sondan ikinci.
Bundan sonra tane daha.
<laughs> Evet. Ne? Matematik. Ama bunu sen geçen sefer de sormuştun. Bana ne bana ne soracağım soracağım matematiği çok seviyorum. Dudaklarının şeklini aldı. Biyonik gibi duruyorsun şu anda. Bana da mı böyle olmuştu? Evet, diğer soruya geçelim. Bakmıyorum. Evet.
Ne? Ne?
Slogan falan mı yazdın? Ne yazdın? Slogan mı yazdın? <laughs> Ne dedi? Bir dakika bana dönsene. Bir daha <laughs> bir daha söyler misin? Ne?
Gerçekten anlamadım. Doğum günün kutlu olsun. Ne? <laughs> Ne? Ama bu birden fazla kelime değil mi? Üç mü? İki kelime. Gözüme soktu parmağını da. Ne? Anlamıyorum ki. Dön bakayım bana. Hele bir bana dön bir dakika. Karşınızda böyle bir slogan sunum falan gibi falan öyle çıkıyor. Sen benim her şeyimsin. Ne diyor? Var mı anlayan? Sevgili kardeşlerimiz. Sevgili tontişlerimiz. Tontişçiklerimiz. Açma. Neyimiz? Takipçilerimiz. Sevgili takipçilerimiz. Uuu, hepsini bildim o zaman ben. Sen de hepsini bildin. Ee, o zaman beşte beş ikimiz de bilmiş olduk. İkimiz de kazanmış olduk. Zaten biliyorsunuz bizim yarışmalarımızın ya da oyunlarımızın kazananı <laughs> kaybedeni olmuyor. Çıkaramaz mısın?
Anne yardım et.
Çıkaramazsın bakıyorum.
Öğrenem.
Ama <laughs> bir de böyle.
Sevgili takipçilerimiz oralet içiniz.
Dur bakayım.
Sevgili takipçilerimiz oralet içiniz.
<laughs> Kız bir dur.
Sevgili takipçilerimiz Aryasal T V izleyiniz.
Ay çıkmıyor. Şimdi Allah Allah Allah.
Sevgili takipçilerimiz oralet içiniz.
Kız çocuğun suratı yamuk. Daha iyisini yapmayı planlıyoruz. Ama şimdilik elimizden bu geliyor. <laughs> Bu geliyor. Bu kadar geliyor.
Sevgili takipçilerimiz, oralet içiniz.
Sevgili takipçilerimiz, başka önerileriniz varsa e, videolar konusunda ben o e, ne challenge'dı?
Makyaj.
Makyaj challenge aslında makyaj challenge değil o. E, adını unuttum şimdi. O challenge'ın e, pek bize ve bizim kanalımıza uygun olduğunu düşünemedim. Başka videolar da izledim o başlığın altında. E, Escape Challenge mıydı? Es- Escape Challenge gibi bir şeydi galiba.
Bilmiyorum.
Quit Challenge mı?
Bilmiyorum.
E, onu uyarlamaya çalışıyorum. Yarın çekmeyi deneyeceğiz. Ama e, yani çok da dediğim gibi çocukların izleyebileceği bir hale getirmeye çalışacağım ben onu. Olursa olur, olmazsa diğer video için yine biraz bekletiyor olacağız. Ama onlar dışında başka kutu oyunları olabilir, benzer videolar olabilir. Onlarla alakalı işte ne bileyim Mesela önümüzdeki hafta e, bu Arya'nın koluna dövme, geçici dövme, kına dövmesi yaptırdığımız bir yer var. Önümüzdeki hafta orada bir video çekmeyi düşünüyoruz. E, sahibi hanımefendiyle konuştuk. E, YouTube'da yayınlayabileceğimiz bir video çekmemize onay verdi. Orada bir video çekeceğiz.
Ben iki tane dövme yaptırdım. Birisi şu Tweety. Kolu.
Twitter.
Tweety, Tweety.
Twitter. Twitter ne be? Birisi de kedi.
Birisi de kedi.
O da gözükmüyor. O da saçlardan.
Bu geçmiş, bunu da önce yaptırdım.
Evet. Evet. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Telsiz saklar, düşmanı akla, boş.
Ondan önce izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipçi sayımız bu hafta içerisinde biraz arttı.
Bayağı arttı.
Onun için de çok teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için de elimizden geldiği kadar eğlenebileceğiniz videolar çekmeye çalışacağız.
Nasıl?
Daha güzel, daha profesyonel videolar çekmeye başlayacağız. Hele şu okullar bir kapansın. Ee, şu okul telaşını bir atlatalım. Ondan sonra değil mi Arya'cığım? Hem dışarıda, otelde, ondan sonra havuz vlog çekebiliriz. Ee, tatil vlog çekebiliriz.
Tatil vlog.
İstanbul'a gideceğiz. Kapadokya.
Kapadokya.
Kapadokya'ya da gitmeyi düşünüyoruz yakın zamanda. O zaman ben
Bir de şey, eğer mümkün olursa şeye de gideceğiz, Kuşadası.
kaçıyorum. Kaçıyorum. Mümkün olursa. Tabii.
Mümkün olur.
Mümkün olursa. Teşekkür ediyoruz.
Telsiz takla, düşmanı akla, boş boş durma, videomu like'la.
Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hmm, birazcık geçip de Aryasal T V'yi izleyeyim.